أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri wahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kitabul Hibe. Hibe konusunun evet bin yüz ikinci hadis-i şerifinden devam ediyoruz. An Ayşe radıyallahu anha annemizden rivayet ediyor ki enne nisa'a Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem kunne hizbeyni. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımları iki partiydi. İki taifeydi yani hizb. İki bölüktü yani.
İki grup.
He?
İki grup.
Gruptu. Ha. Fe hizbun, bir grup fi Ayşe. Ayşe annemiz var ve Hafsa ve Safiye ve Sevde. Ha. Bu dört kişi var. Vel hizbul ahar, ha, diğer hizb, diğer grup Ummu Seleme ve sairu nisai Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bunlar evet birbiriyle söyle e, e, yani şer'i daire içinde ha, bir yarışma içindeler. Şer'i daire, meşru dairesi. Yani birbirine gıybet etmek, birbirini söyle e, iftira atmak gibi değil. Haşa, bugünkü kadınlar gibi değil. Yani işte meşru daire içinde bir yarış içindeler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gözüne girmek için evet hayırlerde yarışıyorlar. Ha bir mesela yar hayırlı işlerde bir çekişme, bir yarışma vardır. Evet. Ve kânel müslimun, ha, Müslümanlar yani sahabe-i kiramlar ise kad alimu, biliyorlardı hubbe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe. Özellikle Ayşe annemizi niye seviyor? Bak birçok hadis-i şerifler Ayşe annemizden ümmete ulaşmış. Ayşe annemiz hem fakihe, hem zahide, hem alime, hem muallime, mürşide, yani çok büyük evsafları vardı yani ha. Bunu kimse anla, yani onun şahsına münhasır etmesin yani haşa. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ondaki o faydayı, o maslahati, o ilmi, o bilgiyi gördüğü için onu seviyordu yani. Ya o kabiliyeti. Ha, biliyorlar yani zahiri olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem meyil yapmıyor. Bak zahiri olarak hiç yani aynen e, ay, ayırt etmiyor ama sevgisini herkes biliyor.
Ayırt etmiyor yani.
Onu sevdiğini biliyor. Feyda kânet inde ahadim hediyetun. Ha, dolayısıyla bak o Müslümanların yanında, sahabe-i kiramların yanında bir hediye olduğu zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bir şey hediye etmek istedikleri zaman yuridu ha hediyetu ki yuridu en yehdiye ila Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e hediye etmek istiyorsa ehara, o hediye erteler. Yani bak bunu hatta izâ kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyti Ayşe, erteler ta ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe annemizin evinde, yani sıra onun sırası olunca Ba'se sahibul hediye, hediye sahibi gönderir ila Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme fi beyti Ayşe. Ayşe annemizin evinde hediyeler bir birikir. Gerçi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine onu taksim ediyor ama orada işte bir mesela yani Ayşe annemiz e, göze çarpıyor, yani göze çarpıyor. Evet. Niye onun sırasında hediyeler geliyor? Fekelleme hizbu Ümmü Seleme. Ümmü Seleme annemizin grubu konuşmuş. Fekulne leha, Ayşe annemize demişler. Kellimi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem me konuş, o da yükellimin nas. Sen ona söyle, o da insanlara söylesin. Feyekul desin. Men erade en yuhdiye ila Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hediyeten. Kimse, bir kimse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hediye vermek istiyorsa fel yuhdiye ileyhi, onu hediye etsin haysu kan. Nerede olursa olsun min buyuti nisai. Herhangi hanımın evinde olursa olsun hediye etsinler. Yani sen Ayşe annemize müracaat etmeyeceksin. Sen, sen konuşman senin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanında geçerli. Sen ona söyle, o da insanlara söylesin. Ha, yani hediyeyi özellikle senin evine bırakmasınlar. Ha, hem men erade en yuhdiye, o da desin insanlara, kim istiyorsa en yuhdiye ila Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hediyeten bir hediye etmek istiyorsa fel yuhdiye ileyhi, ona hediye etsin haysu kan. Ha, nerede olursa olsun min buyuti nisai, hanımların evinde. Fekellemethu Ümmü Seleme, evet, ee, Ümmü Seleme annemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le konuşmuştur. Bima kulne leha. Bima o şey kulne. Yani onun grubu ona söylediğini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e konuşmuştur. Felem yekul leha şey'en. Ha. Yani evet. Bir şey Ümmü Seleme annemiz onların sözcüsü. Ona Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona hiçbir cevap vermemiş. Yani ona yanıt vermemiş. Feseelnaha. Ümmü Seleme annemizin grubu ona sormuşlar Ümmü Seleme'ye. Ne, sen ona konuştun, ne dedi? Fekalet Ümmü Seleme demiş ma kâle şey, bana bir şey demedi. Fekulne leha, evet, evet yine ona dedi Ümmü Seleme fekellimihi. On, yine ona konuş demiş. İkinci bir defa fekalet Ümmü Seleme demiş fekellemtu, ona Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem konuştum hine o zamanda ki dare ile ayda. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona nöbeti ona dön, dönünce, dare nöbeti ona dönünce bir defa ayrı konuşmuş, bir de o nöbeti ona gelince de ayrıyeten yine konuşmuş. Felem yekul şey, hiçbir şey dememiş. Feseelna yine Ümmü Seleme annemizin grubu ona sormuşlar. Fekalet yine demiş ma kâle li şey, bana bir şey dememiştir. Ha, ben ona dedim bu konuda bana bir şey cevap vermemiş. Fekulle leha, ha, ona demişler ki evet Ümmü Seleme annemize hizbi e, grubu ona demişler kellimihi, ona söyle, bir daha söyle hatta yükellimeke. Bu ta seninle konuşuncaya kadar onunla konuş. Feddare ile ikinci defa bak Devir gelmiş yani <laughs> nöbeti gelmiş. Fekellemetu yine onu konuşmuş. Fekale leha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en son demiş la tu'zini fi Ayşe. Bak beni Ayşe hakkında bana eziyet verme. Ayşe hakkında beni rencide etme. Ayşe için beni eleştirme. Fe innel vahye lem ye'tini ve ene fi sevbi imraati illa Ayşe. Yani vahiy bana gelmemiş ve ene fi sevbi imraati, bir kadının çarşafı altında yatağı içinde illa Ayşe. Allahu Ekber. Yani bu nasıl bir özellik? Yani yani Allah'ın ona verdiği bir lütuftur. Yani onun için beni söyle yani bana eziyet etmeyin yani. Ah, bu Allah Azze ve Celle tarafından yani başkasının yatağında iken vahiy gelmiyor. Ayşe'nin yatağında vahiy geliyor. Evet. Yani yatağında demek yani illa yani e, şey yaparken değil yani onun, onun yatağında yani Ayşe annemizin bulunduğu yerde ne söyle örtüsünün üstüne, üstüne örtüğü halde tabii örtüsünün üstüne örtüğü halde yani şimdi zaten açık başı açık olursa zaten melek girmez. Yani bir kadın başı açık olursa rahmet meleği girmez yani ha. ha. Yani dese ki valla kadın evin içinde namahrem yok, ben başımı açarım, ha, istediğim yeri o, o, yine de yani iyi değil, edebe aykırıdır, rahmet meleği girmez yani ha. Evet. Kalet o zaman Müseleme anamız ne söyle demiş ne söyle ha, kalet ha, Ayşe anamız ravi raviye odur ya ha, e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona bu yanıtı verince kalet Ayşe anamız demiş fekalet Ümmü Seleme demiş etubu ilallah min ezake ya Resulallah. Ben Allah'a tövbe ediyorum sana eziyet. Yani ben nasıl Allah'a sığınırım sana eziyet vermek. Orada vazgeçmiş. Sümme innehunne sonra diğerleri daavne Fatime. O grup bu defa Fatime'ye çağırmış. Fatıma annemiz ha, binti Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem'in biricik kızı Fatıma annemize çağırmışlar. Mesela fe erselet ila Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o da Fatıma annemizden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber göndermiş. Tekul ha, bunu diyor Fatıma annemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki inne nisaeke senin hanımların yenşudnekallâhel seni Allah'ın hatırına veriyorlar. Sana Allah yani yes'elneke billahi Allah'la senden istiyor el adle fi binti Ebu Bekir. Ebu Bekir'in kızının hakkında adil olmanı istiyorlar. Yani evet yani musavi e, sevgi, halbuki bu da kimsenin elinde değildir yani. Sevgi, sevgide musavat istiyorlar. E, bu da elde değil yani. Zahiri olarak musavat tamam ama sevgide de, yani onu bize tercih etmesin sevgide. Yani bu elde olan bir şey değildir. Ee, Değil mi? Fekellemethu. Ayşe, şey, Fatma annemiz bu konuda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le konuşmuş. Fekal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş, ya buneyyetu, bak ey kız, kızcağızım, ela tuhibbine ma uhibbu, sen benim sevdiğimi sevmez misin? Beni yani Ayşe'yi seviyorum, sen de sev, o kadar. Bitti. Kalet bela. Evet ben, ben senin sevdiğini severim, başım üstüne. Tamam. Orada bitti. Yani Fatıma annemizin diyeceği bitti. Feracaat ileyhinne. Ha. O e, Ümmü Seleme annemizin grubuna dönmüş ve ahberetunne, onlara haber vermiş. Fekulne demişler irci iley, ha, bir daha git. Fe ebeten terci. Onu istişfa etmişler. Yani onu aracı etmişler. Çünkü Fatıma annemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında çok kıymetli. Onu kırmaz. Evet. Evet, evet. Evet tercih. Evet, imtina etmiş. Bina rücu etmekten imtina etmiş. Evet. Gitmemiş yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kararını, evet, kararlı olduğunu görünce gitmemiş. Evet. Evet. Feerselne, bu defa göndermişler Zeynep bint Cahş. Evet. Zeynep bint Cahş. Evet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in halası kızı. O da onunla evli. Evet. O da o gruba tabidir. Ümmü Seleme annemizin. Onu göndermişler. Feetethu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gelmiş. Feaglazet, ağır konuşmuş biraz. Bir hala kızı ya, biraz e, öyle bir naz, e, bir nazı da var. E, Ağır konuşmuyor. Kalet demiş inne nisake, senin hanımların yenşudnekallaha, yani Allah'ın hatırına senden istiyor el adle, adil, adil olmanı fi binti İbni Ebi Kuhafe. Ebi Kuhafe Ebu Bekir Sıddık'ın babası. İbni Ebi Kuhafe, yani Ebu Bekir Sıddık'ın kızının hakkında adil olmanı istiyorlar. Ferrafaat savta. Sesini yükseltmiş. Bu kimin evinde? Ayşe annemizin evinde. Hatta tenavelet Ayşe. Ayşe annemize söyle yani laf söylemiş. Ona laf söylemiş. Ona evet yani hoş olmayan lafları da söylemiş. Ve o da ot, kaidetun. Ha, oturuyor. Fetenavelet ve sebbeta, yani o sebetmiş yani. Ona hı?
Hakaret etmiş.
Ha, hakaret, evet. Ha, yani e, İstenmeyen kelimeleri konuşmuş. Hatta inne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem le yanzur ile Ayşe. Hel tekellem. Bak. Bak orada Ayşe'nin üstünlüğü bak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe'ye bakıyor, her acaba konuşur mu? O da onunla, o da ona aynı muhatap olur mu? Onun dediğini ona söyler mi? Bak.
Diye.
Kal, evet ravi demiş, fetekellemet Ayşetu. Ha, söyle. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe'ye bakınca ona demiş yani sen de konuşabilirsin demiş yani izin vermiş. Kendini savun demiş. Kendini savun. Ha. Fetekellemet Ayşetu teruddu ala Zeynep'e. Zeynep annemize red ediyor ya ona cevap veriyor. Kendini savunuyor ama çok edep kurallarını riayet ederek yani ha. Edep kurallarını yani onun söylediğini söylemeden.
Onun seviyesine düşmeden.
Ha?
Onun seviyesine düşmeden.
Evet. Edep kurallarını riayet ederek hatta esketetha onu sükut ettirmiş. Yani onun delilini çürütmüş. Evet yani onu e, evet yani savunmasını tam yapmış. Kalet Ayşe annemiz demiş. Fenazeren Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe. O zaman Ayşe'ye bakmış ve kâle inneha bintu Ebi Bekir'in. Gerçekten Ebu Bekir'in kızıdır. Ebu Bekir Sıddık'tır. Ebu Bekir Halim'dir. Ebu Bekir radıyallahu anhu yani hem Halim hem Sıddık, o büyük, büyük vasıflara afdal umme, evet yani sen gerçekten Ebu Bekir'in kızısın yani. Yani öyle hilminle, edebinle, tevaduunla, şefkatinle yani gerçekten Ebu Bekir'in kızısın yani. Hah. Evet. bin yüz üçüncü yani buradan tabii ne anlıyoruz? Evet. Yani e, bu tabii bir şeydir. Kadınlar, komalar kendi aralarında bazı çekişmeleri olabilir. Ama meşru dairede. Ama iftira ederek değil. Ama mesela yalan, gıybet, ondan sonra dedikodu yani artık haddini aşarak değil. Yani meşru dairede bir çekişme olmuştur. Evet bu tabiidir. Evet o ne içindir? Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme daha kendini daha e, onun yanında daha makbul olsun, onun gözüne daha girsin. Evet, onun üzerine çekişmeler olmuştur.
Evet.
Ayşe annemizin fazileti de burada ne kadar apaçıktır. Evet, fadlu Ayşe ala sairi nisa ke fadli senid ala sairi taam. Bak, Ayşe'nin diğer kadınlara fazileti terit, tirit, tirit, sirit, et, et suyu diğer yemeklere nasıl üstünse yani işte öyle. Ee, bin yüz üçüncü hadis-i şerif. An Enes radıyallahu anhu kal kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem la yeruddu tibe. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem güzel kokuyu geri çevirmezdi. Yani birisi ona nasıl güzel koku ikram ettiği zaman geri çevirmezdi. Veya hediye ettiği zaman geri çevirmezdi. Evet. Ee, Esans, güzel koku. Ha, bin yüz dördüncü hadis-i şerif En-Nu'man bin Beşir radıyallahu anhuma kal A'tani ebi atiyeten. Babam bana bir bağış verdi, bağış. Yani hibe hibe. Fekalet Amretu bintu Ravaha. Amretu bintu Ravaha o onun hanımı. He. Değil mi? Kimin? E, Nu'man'ın annesi, Beşir'in hanımı, Beşir'in hanımı. Ha. Yani Beşir denilen sahabe oğlu Nu'man'a bir hibe yapıyor. Annesi diyor ki La erda hatta tüşhide Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ben gönlüm buna razı olmuyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şahit edeceksin. Yani o bu olaya vakıf edeceksin. Yani oğlum Nu'man'a bu kadar mal verdim. Yani bir bahçem vermiş, bir arazim vermiş. Velhasılı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şahit. Fe'eta gelmiş Beşir Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme fekal inni ateytu ibni min amrete binti Ravaha atiyete. Ha, verdim o oğlum ki Amrete bin Ravaha binti Ravaha hanımı olan Amrete'den olan oğluma atiyet bir bağış yaptım. Feemeretni annesi de Amrete de bana emretti en üşhideke Resulullah, seni şahit edeyim. Gelip sana bildireyim. Ha, kal ateyte saire veledike misle haza, diğer evladlarına da aynı verdin mi? Kale la. Kal fettekullah. Allah'tan korkun ve adilu beyne evladikum. Evladlarınız arasında adil olun. Kale feraca. Evet, normal bir diyor babam döndü feredde atiyetehu, geri o atiyesini geri aldı. O hibesini geri aldı. Demek ki bir baba evladına bir hibe yaparsa hibesini geri alabilir yani. Ha, yani burada evet, caizdir yani.
Bele selam.
Yani. Ama diğer hibeler alınmaz. Geri birisine hibe etmişsen alınmaz. Ama baba evladına bir de burada adil olmasını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emrediyor. Tabi eğer bak şimdi müçtehid imamlarımız fukaha diyor ki mesela birisi bir evladı birisinin evladı bir, bir evladı talib-i ilimdir. Birisi talib-i dünyadır. Elbette ona daha fazla verebilir yani. Yani birisi Allah yolundadır, birisi şeytan yolundadır. Tabii ki o Allah yolunda olanı tercih eder. O zaman adalet oradaysa, o şeytan yolunda olana verirse şeytan yolunda harcar. Ya. Yani normal şartlarda, normal şartlarda adil olmak, adalet yapmak, ya dedikodu olmasın, fitneye mahal e, verilmesin, evet.
Bele selam.
bin yüz beşinci hadis-i şerif an İbn Abbas radıyallahu anh kal kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem el aidu fi beti kel kelbi yaki'u sümme yaudu fi kayhi.
Selam.
Hibesine geri dönen kel kelbi, kelb gibi. Nasıl? Kelb yaki'u yani kusuyor, sümme yaudu fi kayhi. Ne olur? Ha, tekrar kusmasına dönüyor, yiyor. Haşa. Yani işte hibesi, birisini bir, bir bağış yaptın, hibe yaptın mı geri dönme, geri dönme. Çok kötü bir e,
Selam burada
Niye? O ne demek?
Çünkü ya, konu, konu yarım kalır. Yarın.
bin yüz altıncı hadis-i şerif An Meymune bintil Haris radıyallahu anha enna a'takat velideten. Ha, bir velide bir cariye azat etmiş. Meymune bir cariye azat etmiş. Kendi cariyesini velem testezin Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem'den izin almamış. Ha felemma kâne yevmuha ellezî yeduru aleyha fi, o günü ki yeduru dönüyor aleyha onun üzerine fi o günde. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in onun onun üzerine döndüğü gün nöbetine gelince kâlet ha, demiş Meymune eş'erte ya Resulallah, sen haberin oldu mu? Bildin mi? Enni a'taktu velidet, cariyemi azat ettim Allah için. Ha tabii çok köle azat etmek çok büyük sevap. Kâle eve faalti, sen gerçekten mi yaptın? Kâlet nam, evet. Kâle ama inneke lev a'teytaha ehvâleke kâne a'zame li ecrike. Evet azat ettin ama sine-i rahm, bak hale dayılarına onu hibe etseydin yani senin için daha ecrin daha büyük olurdu. Yani sine-i rahm önceliklidir. Yani onlara hani onlara verseydin, yani onlara mal etseydin, yani onlar satar veya hizmet etin ihtiyaçları varmış yani dayılarına. Demek ki burada bir kadın kendi malını kocasından izin istemeden tasarruf edebilir. Bak dememiş geri çevir. Oluyor yani, oluyor. Kendi malını, kendi malını kocasından habersiz tasarruf edebilir. Ama izin istemesi evladır. Ha, ondan sonra e, sine-i rahm yani yakın akraba diğerlerinden daha evladır. Onu anlıyoruz. Evet. bin yüz yedinci hadis-i şerif an Ayşe radıyallahu anh'a kâlet kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izâ erâde seferen, bir sefer yapmak istese akra'a beyne nisâi, hanımlar arası kura atar, kura, kura çeker. Fe eyyetuhunne kharace semuha kharace biyama. Bak kura çeker, hangisi kharace çıkar semuha payı kura kharace biya onu çıkar beraber onu onun beraberinde götürür. Kura çeker, hangisinin payı çıkarsa kurada ha onun beraberinde götürür. Ve kâne yaksimu li kulli imra'atin minhunne yevme ve leylete. Bak yaksimu taksim ediyor dedi. Li kulli imra'atin minhunne, hanımlardan her kadına yama bir gün bir geceyi taksim ediyordu. Yani yirmi dört saat birisinin yanında, yirmi dört saat böyle. Gayre bu var, bu var enne Sevdete binte Zem'a vehebet yevme ve leylete li Ayşete zevcin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Yaşlanmış ha, Sevde bin Zem'a vehebet hibe etmiş yevme günü gecesini Ayşe annemize zevc Nebi'ye tebtegi bizalike tebtegi talep ederek, bak halü kevni e, Rıda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rızasını talep ederek bunu istemiştir. Evet. Yani biliyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe annemizi çok seviyor. Evet.
Kendisi de yaşlanmıştır. Demek hibe sadece malda olmuyor.
Ne?
Hibe zamanda da olabilir. Yani fedakarlık. Yani kendi payında da hibe yapabilirsin. Kendi payı fedakarlık yapabilirsin. Ha, bunda da olabiliyor yani. Ha. Hı.
Öyle.
Hı. bin yüz sekizinci hadis-i şerif an Misver bin Mahreme radıyallahu anh kal kaseme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem akbiyeten kaba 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 bu üst, üste giyiniyor ya, üste giyiniyor ya kaba.
Kaftan. Kaban. Kaban.
Yani bu bizim
Kaftan. Panto.
üste giyilen o cübbe cübbe, kolları geniş, kolları geniş, yen, yensiz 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 cübbe cübbe cübbe, üste giyilen cübbe, kısa değil ha.
Böyle. Böyle uzun.
Kaban bu Türkçe kaban değil.
Ha, anladım.
Kaba bu aba aba üste giyiniyor, kolsuz.
Abaya diyor yani.
Heh, kolsuz.
Abiye.
O bizim Mustafa giyiyor ya bazen.
Evet, abiye şey.
Heh, o ince ha, ha kaba. Ha, ona kaba diyorlar ha. وَلَمْ يُؤْتِ مَخْرَمَ مِنَا شَيْئًا. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kaseme taksim etmiş, akbiyete birkaç kaba gelmiş, kaba. He. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabı arasında taksim etmiş, Mahreme'ye bir şey vermemiş. Fekale Mahreme ya buneyye, oğlum Misver'e demiş, İntelik bin ayna, beraber gidelim, hani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gidelim. Fentelaktu ma'hu, gittim. Fekale udhul, gir, yani içeri gir, fed'uli, bana çağır. Kal fed'avtu, çağırdım. Bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ne söylüyor, tevazu. Bak girdim, ya, dedim babam kapıda bekliyor. Artık onun gitmesine de bir mani mi varmış? Var hasil feherezeli. Ha, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çıkmış. Ve aleyhi kaba'um ya. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in üzerine de o kabalardan bir tane var. Onlardan bir tane giymiş. Güzel böyle e, süslü. Fekale ne desin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Bak tevazu o. Bir de güzel ahlak. Ne diyor? Habâna hâzâ leke. Biliyor ki o gelmiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e dava açıyor. Yani biraz da gönül koymuş. Biraz da e, o üstündeki biz bunu sana sakladık diyor. <laughs> Mahreme biz bunu sana sakladık diyor ya. Hal fenazere ileyhi. Ha, bak bakmış e, söyle e, fekal radiye mahreme, evet razı oldum, evet razı oldum. Vay, nasıl razı olmaz? Bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in teberrükü olmuş. Ha, onu hemen çıkarıyor, ona giydiriyor. Yani evet tevazu, cömertlik, gönül alçaklığı, evet e, gönül yapmak, yani bundan birçok ders alınabilir. Evet. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.